Aferin.
Çocuklar bitmedi mi daha kahvaltı?
İşte ediyorlar ablam.
Civan abi.
Ne haber yakışıklı? Nasıl, var mı kayıp?
Benim sünnet kıyafetim duruyor.
Aslan, o duruyorsa sıkıntı yok. Demin konuşamadık, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Biz de yine ucuz atlattık değil mi Civan abi?
Hı.
Civan, işe biri lazımsa demin dedin ya usta gitti diye.
Gitti ama halledeceğim.
Ha, yok ben birini bulamazsan diye.
Bulurum, sağ ol.
Ne demek söyleyemem Ceylan ya?
Ya Taylan'ın annesinin yüzüğü ona da anneannesinden kalmış. Çok kıymetli, al kasaya koy dedi.
Ya niye koymadın?
Ya babama ne diyeceğim? Daha düne kadar Taylan'ı bile kabullenmiyordu. Ya bir de üstüne bana yüzük verdi desem.
Ya bekle o zaman.
Ya bekleyemem. Geçen gün yüzüğü küçülttürelim dedim. Bugün gelecek kuyumcuya gideceğiz.
Ne yapacaksın Ceylan?
Bilmiyorum.
Şimdi takılarım gitti. Yani takılarımız gitti. 1175 lira param komiser bey. Yani çok affedersiniz böyle çamaşırın içinden çekip almış.
Çuval olmasın o elmas.
Benim de 700 kadar gitmiş.
Sen ne yapıyordun 700'den?
Hiç.
Peki hırsızı gören duyan var mı?
Yok komiser bey, yok.
Yani gördük de şey sandık.
Ney? Hüsnü?
Ruh.
Ney ruhu?
Hüsnü?
Halam işte Gülnaz Ana'nın.
Allah Allah. Rahmetli hanım acaba salonun ortasında ne iş görüyordu Hüsnü?
Bahattin'im sen dedin ya, yanımda hissedeyim dedin, ruhu aramızda dolaşıyor dedin.
Tövbe estağfurullah.
Sen de fır fır dönen hırsızı görüyün, ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi gerisin geri kıvrılıp yatın, öyle mi? Aferin sana.
Hüsnü Hanım, bir eşkal verir misiniz? Hırsızın boyu, kilosu, saç rengi. Hüsnü Hanım.
Anlat Hüsnü, konuş. Yardımcı ol kanuna.
Neye bakıyorsun prenses?
Ev ilanlarına. Annem söz verdi.
Yadigar abla. Mecbur Arifem. Yıllanacak halimiz yok.
Hadi ben kaçtım. Allah'a ısmarladık.
Arifem çocuklar sana emanet.
Niye?
Anne?
Hah, ben birazdan geleyim.
Şimdi memur bey kıvırcık saçı vardı. Böyle iri yarı, sarı, kalın dudaklı, kuzguni esmer bir şey.
Sarışın dedin.
Ha?
San oluyor.
Hayır, çelişki olmasın ifadede ondan.
Çelişki çelişki yok.
Var usta. Sarışın dedin, kıvırcık saçlı dedin. Hadi yengeciğim biraz daha konsantrasyon.
Mahir, Mahir, Mahir.
Tamam ben yazıyorum. Siz hatırlamaya çalışın. Sıkıntı yok.
Çalışayım.
Rasim Usta, senin eski tatlıcıyı arasan. Ha, çalışıyor. Usta başka kim olabilir? Usta düğüne 2 hafta kaldı. Gözünü seveyim ara bul birini. Başka çaremiz yok usta.
Usta ne oldu?
Hallettik hallettik. Yasin komiserim bulacak.
Ustam biz biraz...
Oyalanmayın hadi işinizin başına.
Tamam usta. Ne oldu be?
Karar verdim, konuşacağım abi.
Vallahi Ceylan'la.
Taylan'la.
Taylan'la mı? Taylan'la ne konuşacağım birader?
Seviyorum diyeceğim. Niyetin ciddi değilse çekil aradan. Ceylan'ı sana bırakmam diyeceğim.
Yürü be.
Ceylan'ı o herife bırakmayacağım abiciğim.
Yakışır kardeşim. Yakışır.
Helal olsun.
Hadi bakalım.
Ne işin var peşimde?
Bir işim yok.
Niye takip ediyorsun beni?
Etmiyorum.
Yadigar.
İşe geleyim.
Ne işi?
Düğün için adam arayın ya.
Yadigar ben usta arıyorum. Tatlı ustası.
Tamam ben yaparım.
Yadigar düğün bu. 300 kişi. Öyle evde yemek yapmaya benzemez.
Ya sen göster ben öğreneceğim.
Civan, çocuklara sözüm var. İş bulacağım, ev bulacağım dedim. E başka birini de bilmiyorum ki burada iş sorayım. Ha? Civan.
Vallahi Hüsnü alınma ama verdiğin tarifle komiser bey hırsızı bulursa adama madalya takarlar ha.
Bir sarışın dedin, bir kuzgun gibi dedin, bir esmer.
Gitti gider, hırsızı unut.
İnşallah.
Niye abla?
Ama ben ne dediğimi bileyim mi açık? Ev bir yandan, dükkan bir yandan.
Bertin'le konuştun mu? Cezayı ne edecekmiş?
Ödeyecek halam, bulacak bir yolunu.
Ya satacak da bir şey kalmadı.
İpotek derseniz imza vermem. Elimizde bir tek bu ev kaldı.
Deyim ki birinden borç mu istese?
Halledecek halam, halledecek. Hele bugünü bir atlatak.
Muhasebeci defteri eksik tutmuş, 35 bin lira ceza kesmişler.
Görüyorsun değil mi Cemal? Ben vergimi ödedim zannediyken.
Ödedin ya, ödedin. Kuruşuna kadar ödedin ama bu yatırmamış.
Namussuz.
Bahattin, gel şu benim evi ipotek ettirek.
Ya bırak Allah aşkına Cemal'ım ya.
Zaten sen almıştın.
Ya tamam. Daha bunun hesabını mı yapıyorum?
Maliye bu, şakaya gelmez. Ya başımıza iş açarsa?
Olmaz. Ben Ali'nin rızkını verdirtmem. Kendi başıma çaresine bakacağım. Hello. Benim. Buyurun komiserim. Evet tanıyorum. Ne? Sen ne diyorsun komiser bey? Allah Allah.
Mahir. Bu ne ya?
Demo.
Ne?
Ek dersleri için. Ah. Ah. İşte paçadır, nuardır, antrikot. Patron eti mundar ediyor demiş ya. Biraz çalışayım da bari. İşten kovulmayayım ya tekrardan.
Merak etme ya, babamın seninle uğraşacak hali yok zaten maliye başında.
Arife bende bu şans varken o iş döner dolaşır yine benim başıma patlar biliyorsun.
Yok, yok, yok. Yapmazlar. Yok ben inanmayayım, yok. Ne?
Allah Allah.
Ha Arife.
Hı.
Ya sana yanlış terlik vermişim ben. Yani yanlış derken karambolde o terlik geldi elime.
Ya olsun, hiç önemli değil ya. Bu ne?
İşte bu senin için. Bu sefer kesin tutturdum. O böyle bildiğin kızlar için de tüylü müylü falan filan. Sana olmazdı yani. Bu tam senlik. Sen de bizdensin ya. Beğendin mi?
Mahir.
Buyur abi.
Patron.
Heh, beğendin mi? Dur geliyorum.
Ben de onlardanım ya. Onlardanım. Bildiğim bir genç kızım ben.
Heh, gel oğlum gel. Gel.
Buyur patron.
Gel. Ne işiniz vardı gece gece evin önünde?
Ha?
Polis aradı. Sizi soruşturuyor.
Ne olaraktan?
Hırhız.
Ne diyorsun sen patron?
Ya söyledim, evladımızdır, yakınımızdır dedim. Ama siz komşunun güvenlik kamerasına kapak gibi çıkmışsınız.
Nasıl ya?
Göstereyim mi?
Yok yok yani anlamadım da.
Usta bizden şüphelenmiyorsun herhalde.
Ben şüphelenmeyeyim, polis şüpheleniyor.
Hayda.
Ali bak, aslanım. Şimdi açık açık konuşacak. Burada biz abi kardeşiz. Böyle konuşacak.
Usta.
Ben senin baban sayılırım. Darılmak, kızmak yok. Konuşacak, halledecek. Hadi. De bakayım bana. Ne işiniz var gece gece evin önünde?
İyi geceler.
Ali. Ali oğlum beni duyuyor mu?
Hı hı.
Rahat konuş. Biz bizeyiz, sıkıntı yok.
Usta biz şey için geldik.
Ne? Söyle oğlum.
Usta ben...
Evet.
Ya söyleyeceğim ama...
Söyle, kızmayacağım oğlum.
Tamam.
Ali.
Abicim bir dakika kafamı karıştırma. Usta biz aslında her gece geliyoruz.
Her gece?
Evet.
Sebep?
Usta çünkü...
Usta çünkü ben aşık oldum.
Ne?
Mahir.
Ne diyorsun sen oğlum?
Sizin sokakta bir kız var. Ama var ya öyle böyle değil yani.
Mahir.
Kara sevda usta. Böyle onu görmek için işte her gece sizin evin önüne geliyoruz. Yani kameralara çıktıysak da herhalde ondan çıkmışızdır.
Evet.
He.
Ulan sen benimle maytap mı geçin her gene?
Ustam dur.
Bizim mala ettiğin yetmiyor. Bir de mahallenin namusuna mı dolanıyorsun? Ne dolaşıyorsun evlerin önünde kedi gibi oğlum namussuz.
Kızmayacağım dedin ya.
Kızmayacağım. Gel buraya öldüreceğim seni. Hadi yapma müşteriler var ya.
Patron.
Bak bak hala konuşuyor. Sus sus.
Usta müşteriler bak.
Sen de bundan uzak duracaksın. Yoksa senin de ahlakını bozar. Tamam mı?
Gel ustam.
Tamam de bana.
Tamam.
Tamam de bana tamam. Bana tamam de. Aa! Gel. Yavaş.